Arkadaşlar merhabalar. Bugün 7 Şubat 2024 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi bakın burada bir ambulans görüyorsunuz değil mi? Ambulans yani. Vergisini ödemediği için, motorlu taşıtlar vergisini ödemediği için, pardon road tax, yol vergisini ödemediği için şey yapılmış. Ne derler? Kelepçe vurulmuş, clamp vurulmuş. Bakın şimdi. Şöyle bakalım. Bakın görüyor musunuz? Bakın burada kelepçe var. Tekerleği şey yapmışlar. Ne derler? Kitlemişler. Şuraya da yazmışlar arkadaşlar. Arabanın vergi ödemediği ile ilgili bir araç olduğunu buraya yazmışlar. Tamam mı? Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, ambulans ya bu. Değil mi? Bir ayrıcalığının olması lazım değil mi? Bakın görüyorsunuz, hoşgörü yok. Ha ambulans, ha normal araba, ha bilmem ne. Ceza yazılmış, kelepçe vurulmuş araba burada. Götürecek, şimdi sordum birisine. Yani işte artık crash mı yapılacak, ne yapılacak, nasıl bir muamele yapılacak? Burada vurgulamak istediğim nokta şu arkadaşlar. Yani hani bizde şey çakarlı araçlar falan var ya, böyle ayrıcalık araçlar bilmem neler falan. Allah bilir onlara onlar ne derler, vergisiz yakalansa bile göz yumulur. Ya düşün, şaşırdım. Bir ambulans ya bu hayati mesele değil mi? Bizim sağlığımız için çalışan bir ambulans yol vergisini ödemediği için kelepçelenmiş ve alıp götürülecek bu. Belki de adamın dediği gibi crash düzeltilecek, şey yapılacak yani. İşte ezilecek, büzülecek falan yani. Peki paylaşayım dedim. Tekrar bakın arkadaşlar. Bakın nasıl kelepçe vuruluyor. Benim arabaya da böyle vurmuşlardı arkadaşlar. Şöyle. DVLA yazıyor şurada. Driving Vehicle License Agency. Tamam. Evet. Benim arabaya da vurmuşlardı. Sonra benim arabayı bir sabah gelip baktım, evin önünden alıp götürmüşler. 1-21 Nisan'da. Neyse, onunla ilgili video yapmıştım. Peki, kolay gelsin.